Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kısaca bir hoparlörleri tanıtmak istedim. Hem de libratone zipp ikiyi tanıtmak istedim. Şimdi aslına bakarsanız arkadaşlar libratone zipp iki zipp
Zipp iki.
söyleyemedim. libratone zipp iki gibi cihazlar arkadaşlar normal ses veren cihazlar, yani Bluetooth'la eşleştirilen veya kablolu bağlantı yapılan cihazlar gibi biliyordum ama değilmiş. Ee, bu bilgiyi veren bana babam, nacizane babam. İsterseniz videolara çağırırım o adamı merak ediyorsanız. Bir hoparlör konusuna ara verip babamın e, kişisel şeylerine geçelim. E, babam bir şey alacağı zaman e, uzun böyle araştırmalar yapıyor. Yani altı ay gibi bir süre, belki daha kısa daha uzundur bilemiyorum. E, süreler içerisinde e, şey yapıyor. Böyle cihazları araştırıyor. Öyle önüne gelen cihaz, mesela atıyorum önüne bu mu geldi? Direkt önüne geleni almıyor veya direkt önüne gelen telefonu almıyor. Çok araştırıyor. Özellikleri falan dikkat edip çok araştırıyor. Bunu da o şekilde bayağı araştırdık. Öyle aldık. Şimdi bu hoparlörler aslında evin beyni arkadaşlar. Siz şaşırdığınızı biliyorum. Evin beyni. Yani arkadaşlar bu cihazlar sayesinde televizyonu açıp kapatabilir, buzdolabını açıp kapatabilir, ışıkları açıp kapatabilir veya diğer e, sayamayacağım şeyleri açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu bu cihazlar arka, bu cihazlar sayesinde arkadaşlar bu saydıklarımın hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar kısa bir bu cihaz, bu dediklerimin hepsini nasıl yaparsınız? O programı göstereceğim. Libratone, Pro, libratone programını açıp hemen göstereceğim. Arkadaşlar başlangıçta arkadaşlar burada e, cihazını seçeceksiniz arkadaşlar. Biz zaten seçmişiz zipp iki diye. Basıyoruz da arkadaşlar bunun üstüne. Buradan sesi açıp kapatabiliyoruz.
Biraz yukarı kaldıracağız.
Videoyu sesi açıp kapatabiliyoruz. Sesi açıp kapatabiliyoruz. Sonra videoyu başlatıp durdurabiliyoruz.
Fazla
İleri geri yapabiliyoruz. Sonra settings ayarlardan arkadaşlar. Mesela arkadaşlar böyle geri sayım şeyi var arkadaşlar. Mesela bir saat sonra sonra ayarlayıp arkadaşlar. Mesela diyorum bir saat otuz yedi dakika sonra arkadaşlar müzik çalıyorsa kapanacak direkt arkadaşlar.
çok oynatıyorsun.
Ee, geri sayım. Sonra arkadaşlar şöyle geri gelelim. Bu da arkadaşlar müziğin e, müziğin karakterleri.
Karakterleri.
Yani nasıl ses tonu nasıl gelmesini istiyorsanız öyle ayarlıyorsunuz. Bu programda böyle arkadaşlar.
Onun altına bir de masa.
Onun altında arkadaşlar bir de he, settings.
Tekrar bas oraya.
He. Bir de arkadaşlar burada odanın mesela e, kendini odaya göre, mesela böyle bir yer astıysanız buna göre ayarlıyor. Böyle bir yer astıysanız buna. Böyle gibi çeşitli çeşitli şeyler arkadaşlar. E, bu, bu çeşitli çeşitli şeyler arkadaşlar. Bu libratone zipp iki.
Çalıştır biraz.
Şimdi arkadaşlar bir çalıştıralım. Zaten bakayım çalışıyor.
Spotify'ı açman yeterli bunun için.
Flower. Ee, Spotify'ı açmamız yeterli bunun için babamın dediği gibi.
Geri çık.
Çıkalım, çıkalım. Ben ne yapıyorduk?
Ha, Spotify'ı normal direkt açıyoruz. Şuradan. Müziği başlatıyoruz. Niye olmadı? Heh.
Vallahi eşleştiriyor. Zipp ikiye tıkladı.
zipp iki arkadaşlar direkt eşleştirdik. Tamam. Bakın. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Kısalım sesini. Bakın arkadaşlar. Kendine ayarlıyor. Kendini ayarlıyor. Gördüğünüz gibi. Ha, ben müziği şimdi durduracağım. Çünkü arkadaşlar telif hakkı yüzünden çok çoğunu açamayacağım. Başını açtık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.